Kurt Kayası direnek merkezini düşürdük.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Eskişehir'deki en yaşlı gazimiz Yakup Satar'ın evindeyiz ve iki kızı var. İki kızıyla birlikteyiz. Evet, büyük kızına dönüyoruz. Sizi tanıyalım.
Ben Meliha Işıkada 3. kızıyım.
Üçüncü kızısınız.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
Babamın yanında kalıyorum. Efendim, yaşım 70.
Yaşınız kaç? Evet, şimdi en küçük kızınla beraber sizi tanıyalım.
Ben de en küçük kızıyım. 60 yaşındayım.
60 yaşındasınız.
Bedriye Kalaş ismim. Babamızla gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz onun da.
Ömürler diliyoruz.
Peki babanızı ikiniz mi bakıyorsunuz?
Hayır, İstanbul'a göz kontrolüne gitti.
Büyük ablam var, ablamın büyüğü. O şimdi gözünden rahatsız, o İstanbul'a doktora kontrola gitti. İki ablam devamlı kalıyorlar. İkisinin de eşi vefat etti. Onlar babam yanında devamlı kalıyorlar. Onlar bakıyorlar. Biz de işte dışarıdan.
Burada söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Biz devletimize çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız telefonla aradı. Diğer büyüklerimiz, vali, belediye başkanları hepsine, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hava Hastanesi, diğer sağlık kuruluşlarından, Başkent Hastanesi'nden, Ankara'dan geçen günü haber göndermişler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
İlgilendikleri için
İlgilendikleri için çok ilgi gösteriyorlar, sağ olsunlar. Çok memnun oluyor babam da. Hani bunların şeyiyle yaşıyor. Ona hayat veriyor bu sevgiler.
Biz biliyorsunuz Hollanda'dan geldik. Hollanda'daki Türkler adına, Hollanda'daki Türklere 500 bin liraya yakın Türk var. Ne demek istersiniz?
Onlara da hepsine selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. İlgilendiğiniz için sizlere de ta oradan gelmişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
sahip çıkmışsınız.
Sahip çıktınız hepiniz, sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.